Anne canım çok sıkılıyor ya.
Ne yapayım? Ben de yemek hazırlıyorum.
Ama gerçekten canım çok sıkılıyor. Arkadaşlarımla beraber dışarı çıkmak istiyorum. Canım ders çalışım da yok yani. Ya ben...
Yemeğini ye, dışarıya çıkarız. Parka gideriz.
İnşallah yani zaten okuma yazma da öğrenmek hiç istemiyorum. Birinci sınıfa gidiyorum ama gerçekten hiç ama hiç istemiyorum. Birinci sınıf gerçekten çok kötü. Üf, neyse tamam yatayım. Biraz canım sıkıldı. Arkadaşlarımla yok böyle oturarak yapayım ya. Tamam. Otur. Dur lan. Otur. Evet. Şimdi. Lan. Fatma kız ne yapıyorsun ya? Üf, ne yapayım ben de ya? Üf, buralardayım işte. Dışarı çıkalım mı? Çıkalım tamam. Ben annemden izin alıyorum. İnşallah izin verir. Neyse hadi bay bay Fatma. İnşallah annem izin verir. Dışarı çıkacağım. Orada yayamazlık yapacağım. Afganistan'a uçacağım. Heh tamam. Anne!
Ne?
Dışarı çıkabilir miyim?
Hayır.
Niye? Dövmeyeyim ben şimdi seni. Ha dövmeyeyim ben.
Demek ki öyle.
Tamam. Hemen. Fatma'ya haber vermem. Kız Fatma. Ya annem diyor yemek ye ondan sonra. Zaten ben de açım. Yemeğimi yiyeyim. Sonra dışarı çıkarız işte. Burada Afganistan açarız. Evet. Ne yapayım? Canım sıkılıyor lan. Buradan da açalım. Bebek videoları mı izleyelim yoksa yaramaz kızlar videosu mu izleyelim acaba? Anne yemek hazır mı?
Hayır, pişiyor.
Pişiyor tamam. Ay bunu kız ne yapıyorsun anne? Ya gidip orada şey yapmaya lan. He tamam. Neredesin lan sen? Ha, tamam anne neredesin?
Öyle.
Ha şimdi sen git yemeği hazırla, yemek pişiyor diye. Şey yapma açım ben burada açım.
Tamam kız ya. Pişsin be, ona da ben biraz şey diyeceğim.
Nerede? Sana anne bir şey soracağım da televizyon sadece burada var. Ne kadar?
Allah unutmuşum.
Neyse. Her yerde hafız.
Ben de...
Neyse anacığım. Yan yerde yiyeceğim sanırım. Anne nimet lan kaldı şunu oradan.
Tamam tamam.
Nimet nimet her kaldırdım tamam. Ama çok olmadı bay bay.
Kız!
Bay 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 bay. Seni uğraşamam bana. Lan akşam olmuş ben sanıyorum sabah ya. Nerede çıkacağım ben psikopatım tamam mı anne? Hadi bay bay.
Kızım tutma.
Gideceğim Fatma'yı çağıracağım. Bay bay hadi anne anne hadi bay bay.
Kızım ben de geliyorum.
Gelmiyorsun. Tamam hadi bay bay. Ben sonra saklambaç oynarım. Buldum. Hadi beni parka götürecektim.
Gel kızım.
Geliyorum. Ne kadar yavaşsın bu arada anne ya.
Kızım gel. Ben hızlı.
Ne alaka? Neyse anne ben şurada bisikletimi park etmiştim gizli alana.
Ben de.
Mafyanın tabii ki de siyah bisikleti olur ya Rabbim ya. Tabii ki mafyalayım böyle olur. Tabii ben şoft mafyayım ama yine de siyah şey alıyorum yani. Şoft mafyayım ben. Neyse. Hadi. Duy Fatma. Kız Fatma. Yürü yürü. Kız Fatma hani sen gel. Ben diskoya gidiyorum anne. Fatma bay bay. Neyse Fatma'yı da boş ver. Şurada gidiyorum. Lan diskoya yanlış yere girdim ya. Anne sen neredesin? Ben peşinden gelme.
Kızım geleceğim.
Gel.
Kızım ben de istiyorum.
Diskoya gideceğim. Kuptuş kuptuş yapacağım. Dur ne diyor burada?
Ben de.
Diyor ki kulüp açık içeri gidiyor. 9 bilmem ne geç açılıyor. Tamam tamam. Açılmış ya onu şükredelim.
Disko disko disko.
Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle. Oy oy yandan yandan yandan. Kızım. Anne.
Ne?
Böyle dans mı? Bak böyle. Lan bakın bakın. Lan orada olay oluyor abi ne oluyor ya? Anne görüyor musun bak orada olay oluyor. Bakın ben bir yerle var mı lan? Ben başka dans yapacağım.
Ben böyle dans yapıyorum kızlar.
Oh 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 yandan yandan. Oh oh benim kadar havlıyorsa olan var mı lan? Tamam gel şımardım. Lan ha şimdi şımarmak ayıp mı? Ha? Şımarıyorum ya ne yapıyorsun?
Takla atıyorum kızım.
Ben de şımaracağım.
Hop.
Oh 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 yandan yandan oh. Birazcık da şöyle yapalım. İnsanlar beni havalı sansın. Lan ama oradaki olayı ben öğrenmeye geldim. Kanka anne anne hadi gel oradaki olayı öğren. Ay düştüm ya. Anne hadi gel şuradaki olay neymiş gidelim sorayım.
Bekle kızım.
Beklemiyorum lan seni oldu mu? Dur lan. Aa burada abla var abla var benim. Tavda tı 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 tavda. Dur ne diyor ne diyor ne diyor? Selam. Bu diyor kime diyor? Dur.
Şöyle şey yapalım. Anne sen de merak merak benim peşimden gelme. Ben biliyorum, ben merak merak ettim ama neyse.
Gel. Kızım gel lan buraya. Sen sopayla döveceğim. Bana sopa var.
Neyse ben gidiyorum. Ha, uykum geliyor benim. Bu kadar enerji nereden geliyor?
Gel gel. Gel gel. Aa, bisikletim nerede?
Sağ gel sağ as. Lan bisikleti ben şuraya park etmiştim ikimizinkinde.
Al.
Ben de alayım bir saniye. Ben de aldım. Hadi gel eve gidelim bayağı bir. Ya ben buradan gideceğim. Ben buradan gideceğim. Gel. <laughs> Gel anne gidelim.
Gel.
2 saat oradan bisiklet süremeyiz ya. Ya neyse eve gidelim ya. Ben buraları biliyorum ya. İşte eve gidelim.
Ben çıkıyorum.
Geleyim. Tamam. Ha, anne neden beni bırakıp önceden geldin ha?
Gelsin.
Lan yürü git lan. Ne yapıyorsun ha? Dölü. Siz yürü git. Dövmeyeyim seni. Ha, tamam. Böyle akıllı olacaksınız oğlum. Yoksa dayak yersiniz benden. Neyse. Anne ben uyumaya gidiyorum. Hadi bay bay. İşte giyeceğim yatağa. Hadi bay bay anne. Zaten diskoya da gittik. Her yere gittik. Bir tek tuvalete. Lan! Tövbe bismillah. Anne şu kovsana ya. Beni rahatsız ediyorlar. Hep cinler geliyor bunlar gibi. Her gün böyle evimize cin geliyor. Şu küçük de cin de arkadaşlar. Hep beni rahatsız ediyorlar.
Ben uyudum. Ben uyudum bile.
Hep şu şalaklar geliyor beni rahatsız ediyor. Giriyor ya eve. Boş verin ya. Dış deve kuyumu ya. Neyse. Üf böyle çıkamıyorum ya. Anne sen neden burada uyuyorsun? Yatağında uyumuyorsun. Neyse burada uyu bana. Yatak gibi de uyudum ya işte. Hadi.